Evet. Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bak annem bunu yaptı.
Nasıl yaptı onları?
Bak sizi dostayım var.
Göster bakalım.
Bak gördün mü arkadaşlar? Bol yapıyorum arkadaşlar.
Oo, çok güzel.
Bak arkadaşlar bol böyle şöyle.
Oyun hamuru mu yaptınız siz?
Şimdi bak. Şimdi bak bunu çuvalı. Bak bu da arkadaşlar.
Oo, çok güzel oldu.
Bu da arkadaşlar. Bak arkadaşlar ne yapıyorum.
Evet. Çok güzel yapıyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yapacaksınız mı acaba?
Evet, acaba belki yapacak mısınız?
Sen yapacak mı baba?
Tabii ki yapacağım ben de.
Tamam o zaman yap baba.
Tamam o zaman yaparım tabii ki.
Bakayım. Oo baba içinde lava. Kim? Bak bak.
Arkadaşlar yaptın mı?
Arkadaşlar çıkartayım o zaman.
Çıkart o zaman bize görelim.
Bak.
Oo, çok güzel olmuş. Çek, kek kalıbı tepsi değil mi?
Bak kek kalısı, kek kalısı.
Hı hı. Kek kalıpları bunlar.
Bak bunlar çiçekler.
Evet.
Annem yapmak isterseniz o zaman annem yapacak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hayır yapma. Yapak baba yapak yapak.